Şu an izlediğiniz video çok eski kanalımdaki bir kapanan videodur, iyi seyirler. Beni delirtme lan, video bekliyoruz burada. <laughs> Oğlum küfür ediyorlar ya. Çek yoksa senin evini bulur, o derini yüzer, kanını beş litre şişe olan beş tane şişeye doldurur, onu kızıl ayağa bağışlar. Sonra derini yüzdükten sonra senin derini kendi derime yapıştır, sonra senin yerine ben video çekerim. <laughs> Kola bak lan. <laughs> Ya Allah. Uuu seksi eller. Siz de ellerimi görmek istiyorsunuz Instagram'ı. <laughs>
Lan sen ne biçim insansın? Ne biçim bir kafa yapın var? Ne biçim bir beynin var lan?
Daha daha çok daha çok video. Oh. Sonuncuya girmeyeli bayağı bir bayağı bir uzun zaman oldu. O zaman hazır mısınız? Hazır mısınız? Ya Allah velah ve kuvvet. Bismillahirrahmanirrahim.
Link start.
Evet. Gerçekten bayağı uzun zaman oldu. Tekrardan Minecraft'ta son sonunda Bedwars oynuyoruz. Aslında dur, girişe yapmaya gerek. Ulan! Ay yan takımda, yan takım bana bakıyor. Yan takım bana ne zaman gelmiyor? O zaman ben sana geliyorum ya. Ya şöyle hızlı bir şekilde yan takıma gidiyorum ve yan takımın ağzına bir bakıyoruz, yan takım bize aha üste çıkıyor bak. Ya üste çıkanları da hiç sevmiyorum. Aslında ben düşüyorum. Evet, abartan taraf ben olmuşum. Aa vuramadım. Evet işte bu bak, gördünüz mü bak. Knock, knockback ya işte bu. Hemen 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 hop kırdı. Şimdi bakın canıma iyi bakın. Canım bayağı bir az. Bunu birazcık o yüzden taktikli bir şekilde öldürmem lazım. Bu benim kafama bodosuma gelir mi? Bence gelir. Bunu böyle şuradan rekti koyduk mu bir daha bize dokunması imkansız. Aslında bir kere dokundu. Evet. <laughs> Hop koyduk bloğu. Oha orada bloğa mı takıldım ben? Oo imkansız. Dur yatağını kırayım bari. Ya bana neden gelmedin? Kılıç mı aldın? Oy bak orada bir tane of, of mükemmel mükemmel. Aa biri geliyor. Dur dur golden apple almam lazım hemen. Gelme abi abi. Ulan gidiyor turuncu. Aa gitti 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 gitti. Hayır ya. Ne yapıyorsun sen? Şşş gel buraya. Seni ağzına kırdım hemen. <laughs> Bana öyle vuracağını mı sandın? Bak tükürme bakar, tükürme bakar. Puh! Aa vuramadık. Tamam şimdi öldüm. O tükürükte vursaydım ama ama gerçekten çok zevk alacaktım ha. Ah maalesef. Evet bak mavi kır Aa mavi kırıkmış ya. Aa kırmızı kırık değil. Tamam tamam. O zaman bir haftanın ardından güzel bir T N T jump. Başladık. üç, iki, bir.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Aa kırmızı base'inde mi? O zaman serisinden kırmızıya şöyle. Şuraya T N T'yi bırakıyorum, tamam mı? Ardından şöyle bırakıyorum, üste çıkıyorum bak. Oradan iki tane. Oy oy demece bak. Aa! İşte böyle kırarız. Bak, acıma yok, acıma, tamam mı? Zınk diye bitiririm. Hadi oğlum hadi. Başla. Bekliyorum seni buraya kadar. Üste çıkacak mısın, düz mü git? Aa! Lan Demir Pro oğlum, bir insan bir saldır ya. Direkt öl ya. Hiç uğraşamayacağım. Zaten sinirliyim, tamam mı? İsmini söyle bana, ismini. Şöyle serisinden şöyle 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 bakın büyü yapacağım. Pu pu. Selamünaleyküm. Oo bir dakika, yol fight'ine gel. Of adamım sen iyisin. Gel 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 gel. Osurdum bu kafana. İşte bu Bünyamin. Üstte adam var, üstte adam var. <gasps> Sen ne yapıyorsun burada? Gel buraya. Gel. Seni hemen. Oo bir dakika, demir kılıcı var. Bu biraz o arkadan da adam geliyor. Dur. Abiler abiler durun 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 gelmeyin. Git git git. Sen niye geliyorsun bana? Aa! Lan niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Git lan. Aa spa seni. Hadi oğlum hadi hadi. Yeah.
Evet, kırmızıdan intikam almam lazım çünkü beni yarı yolda bırak. Hayır arkadaş. Acımayacak, gel buraya. <gasps> Oo bir dakika, set çekmiş ama gerek yok. Adamın içinden, Allah benim içimden geçti. Oo baba. Oo oo oo. Sakin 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 sakin. Müsa dur dur bana müsaade ver birazcık dinlenmek. Gel bir tüküreyim kafana çocuk. Aa! Gel gel, atış topunu atarken sen kendini iyi mi hissediyorsun? Puh! Report, küfür, curry, toksik. Aha, aha, aha. Allah! <laughs> Uy! Yalnız benim kadar sinsi biri yok. Eşin hakkım haram olsun, kilimi çaldın.
Konuşma lan.
Sana bir sinirli oynayayım da aklın başına gelsin he. Gel bakayım buraya. Gel gel. Sen sen acı çekeceksin. Bir daha do, bir daha do. Çünkü çok sinirlendirdin beni. Gel. Gel. Puh. Puh.
Konuşma lan.
Sizce yan takıma gitmek daha mı mantıklı yoksa ortaya mı? Hmm. Geldik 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 geldik. Allah. Bro trust me, come here, come here, trust, trust me. I protect you, you protect me. Aa, uy. Abiler lütfen yardım edin. <laughs> Abi abi abi. Geri çekilme zamanı, bekle bekle. Golden Apple'ıyım. Aa, dur. Oğlum bu bodoslama geliyor. Bak Lord of Hamza yine gelecek. Lord of Hamza birazcık arkadaşlar atılgan. Puh, atılgan kurt. Gel lan buraya. Aa! Arkadaşı çağırdı. Eşek sıpaları. Dur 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 ucundan kırayım. Ay, oh, ay.
Senin kafan.
Götümden teller akmaya başladı.
Lan sen ne biçim insan?
Ya bu Lord of Hamza'yı bana salacaksın ya, tamam mı? Uçacağım kafasını, uçacağım, gel buraya. Aa! Vaa! Vaa! Gel. Puh! Uy! Vaa! Oha o demeçle ağzını kırıp çocuğun içinden geçti. <laughs> Oğlum parkur yaparım bak, benim parkur. Oradan da bir ağzını kırıp. Aa sen mi kim? Lan! Lan! Kendi tuzağıma kendim düşüyordum. Allah! Arkadaşlar zıplama iksiri içiyor. Abi yapma. Bird! Ah! Seni savurmalı. Kırma. <laughs> Abi böyle bir istek olabilir mi gerçekten ya? Siz ne yapıyorsunuz? Ne oynuyorsunuz siz? Gel buraya. Kıracağım tabii ki de, böyle de rekt atacağım sana. Mouse'u kırarım böyle, tamam mı? Üst, üstünde deney yaptım seni. Aa, yollar çok uzun. Aşırı yoruldum. Lanet olsun. Azıcık daha kısa yapamaz mısın şu yerleri? Hop. Bak bunun seti var mesela, Rizeli. Benim setim yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama ben bunun ağzına... Oo bak bekliyoruz. Gel buraya. Hop. Puh. yirmi tane altın, elli beş tane demir mi? Oğlum sen ne yaptın böyle? Yam yam yerim. Aha. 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 Şimşek makmayı maçı maçı. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır. Abiler abiler durun ya. İkiniz de ya. Amına. Oğlum ikiniz de ben alacaktım. Lanet olsun, gel buraya. Gel ulan. Gel. Yeter be. Lan oyun ne kadar çok bitti. Ee, şöyle oyunlara bakıyorum ya, uzun zamandır Skywars'a girmiyoruz bu arada. Bir Skywars atmamız yok bu. Oh oğlum mapleri bile unutmuşum ya. Ah yerim. Evet ortaya bir sürü kişi gelecek mi? Ben direkt şu adamları bodoslama da alacağım. Mesela bu çocuktan başlayabiliriz. Elmas setim var ama ama hiç sorun değil. Üf. Havalarda zıplatmayı özlemişim ya. Ulan var ya. <laughs> Kapışıyorlar kapışıyorlar. Geliyorum geliyorum. Arkana dön. Arkana dön evlat. Tamamdır. Ya gel buraya gel. Kaçamayacaksın ya. Benim hakkımsın sen.
Aa burada. <gasps> Oha oğlum o set ne? Gel. Gel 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 gel. Yol fight'ına gir benimle evlat. Ya bak öyle hareketler yapma işte. Atma. Atma aşağıya. Ne nefret ettiğim şey ya. Lanet olsun size. Oy oy. Düş lan. Bak yapmak istemiyorum sana. Ana. Başla. Hop sandığı kırdık. O yetmiş iki tane blok mu? Bana bak. Ben kill avcısıyım. Düş lan aşağı. Tamam dön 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 dön. Sen de benimsin. Sen de benimsin. Şş, gel buraya. Hayır. <laughs> Kendini yaktı. Birazcık ağzıma sıçtı bu çocuk benim. Oy oy. İşte bu. İşte bu. Selamünaleyküm kardeşim. Ne yapıyorsun? Öldün ki kardeşim sen. Sen artık ölü bir deadman'sin sen. Neyse arkadaşlar videoda burada bitirelim. Umarım güzel video olmuştur. Biraz garip bir video oldu biliyorum. Hem Bedwars hem Skywars. Her neyse. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.